تضمن هذا.
Bu törende bir dizi etkinlik gerçekleşti. Bunlardan en önemlisi Hz. Abbas aleyhisselam Türbesi'nin Halkla İlişkiler Bölümü tarafından yapılan konuşmalar oldu. Konuşmalarda mezuniyet töreninin en önemli hedefleri, planlar, taslaklar ve yarın yapılacak faaliyetler ele alındı. Hz. Abbas aleyhisselam Türbesi, Iraklı öğrencinin meslek sahibi, eğitimli ve çağdaş öğrenciler olduğunu gösteren olumlu bir mesaj gönderiyor. Bu etkinlikler özellikle Kerbela'da düzenleniyor çünkü Kerbela, ülkedeki tüm mezhepler ve dinleri birleştiren bir bağlantı noktasıdır.
وكل القوميات.